Merhaba arkadaşlar. Bugün Çanakkale'deyiz. Kahvaltımızı Wafallhart'ta yaptık. Waffle Art temiz, leziz bir yer. Hemen Çanakkale Merkez Vapur İskelesi'nden iner inmez tam karşısında görebileceğiniz güzel, temiz, leziz bir yer. Kahvaltımızı burada gerçekleştirdik. Kahvaltımız son derece güzel bir serpme kahvaltı yaptık. Daha sonradan bugünkü turumuz Çanakkale'nin içinde devam edecek. Şimdi bizim küçük kızımız size Çanakkale'nin şöyle meydanını gösterecek. Meydanı gösterelim yavaş yavaş. Vapur iskelesi. Evet, oradan yavaş yavaş dönelim.
Dükkanın ismini de gösterelim. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet sunucu, devam edebilirsiniz.
Burası bir aile işletmesi. İstanbul'dan tanıdığımız arkadaşlarımız, dostlarımızın yeri. Burayı da uğradık. Çok güzel, çok temiz bir yer. Son derece lezzetli waffle'ları var. Dün akşam waffle'ını da denedik. Waffle da son derece iyiydi. Bugün de geldik, serpme kahvaltımızı yaptık. Çanakkale'ye gelenlerin uğrayıp bizzat bu lezzetleri tatmasını isterim. Şimdilik teşekkürler.